Merhabalar Her Şey NBA ailesi, ben Renç Korzay. Bir YouTube bölümümüze daha hoş geldiniz. Bu bölümde forma çekilişinin kazanını açıklıyor olacağız. Mart ayında inanılmaz bir NBA sezonu geçiriyorduk. İşte LeBron James'i Lakers, Kawhi Leonard'ı Clippers, rekora koşan Milwaukee Bucks ve Giannis Antetokounmpo ile muazzam bir seri içindeydik. Fakat sonra bildiğiniz gibi araya Covid girdi ve aylarca NBA'ye, aylarca basketbola hasret kalmak zorunda kaldık. Beklediğimiz haber, aradığımız haberler Temmuz ayında geldi ve NBA sezonunun tekrar başlayacağı anons edildi ve Ağustos ortasında da playoff'ların tekrar başlayacağını, yeni bir sistemle yeni bir playoff'lara serüvenine gireceğimiz açıklandı. Biz de Her Şey NBA olarak bizimle beraber bu basketbol hasretini, bu NBA hasretini çeken arkadaşlarımız için bir forma çekilişi düzenlemeye karar verdik. Playoff'ları böyle kutlamak istedik. Dilerseniz öncelikle çekilişte kimler katılmış, kaç kişi katılmış bir onlara bakarak, bir rakamlara bakarak başlayalım. Öncelikle çekilişe katılan herkese çok teşekkür ederiz. Çünkü acayip bir katılım vardı çekilişe. 3609 katılımcı vardı toplam ve bununla beraber YouTube kanalımız 23.257 aboneye ulaştı. Elbette kanalımıza abone olmanız, önceden abone olmanız da yeterliydi bunun için. Bu yüzden bu rakamı veriyoruz. Yani sadece yeni katılımcılar arasından değil, aslında çekiliş Her Şey NBA aboneleri tarafından yapıldı. Elbette sadece bir tane kazanan var maalesef. İsterdik ki herkese birer forma dağıtacak durumda olabilsek, herkese birer forma dağıtabilsek. Fakat bu çekilişin sadece bir kazananı oluyor. Fakat moralleri bozmanıza hiç gerek yok. Çünkü bu ne ilk çekilişimiz ne de son çekilişimiz olacak. NBA sezonu başladığından beri zaten ciddi bir şekilde hediye dağıtıyorduk. Ciddi çekilişler yaptık. Ekim ayında NBA'in ilk başladığı ayda bir League Pass üyeliği hediye vermiştik. Kasım ayında bir Stephen Curry kitabı hediye ettik. Ondan sonra bir yılbaşı çekilişimiz oldu. Yine NBA forması hediye ettik. Ocak ayında bir Kobe kitabı hediye ettik. Bir All-Star çekilişimiz oldu. Yine bir forma daha, bir Kobe forması daha hediye ettik. Bununla beraber son çekilişimize geldik. Son çekilişimizde de bir forma daha hediye ediyoruz. Bunun nedeni de playoff'larda olmamız. Elbette bu forma çekilişleri nasıl yapılıyor, yeterince adil mi hakkında bir sürü soru geliyor. Nasıl çekilişleri nasıl yapıldığını iki önceki forma çekilişi videosunda açıklamıştık detaylı bir şekilde. Ona rağmen hani ona da inanmayan oldu. Onu da sorgulayan oldu. O yüzden bu videoda en son video gibi forma çekilişi nasıl yaptığımızı hiç girmeyeceğim. Direkt kazananı açıklayacağım. Merak edenler iki önceki forma çekilişine bakabilirler. Zaten buradaki en önemli şey, forma sonuçta bizden Her Şey NBA ekibinden birine gitmiyor. Her şekilde takipçilerimizden birine gidiyor ve asıl bence önemli olan da bu zaten.
Bununla birlikte formayı kazananı açıklamaya geldi sıra. Forma kazananı Cenker Gökaşan'a gidiyor. Cenker kardeşimiz bizi hem Instagram'dan hem YouTube'dan takip eden bir arkadaşımız. Zaten forma çekilişine katılması için de bu gerekliliği doldurması gerekiyordu. Cenker bizimle istediği kanaldan iletişime geçebilir. İstersen Instagram'dan iletişime geçebilirsin. İstersen Facebook'tan, istersen Twitter'dan yazabilirsin. Ya da YouTube'da herhangi bir videonun altına comment atarsan da biz seni yakalarız zaten. Güle güle giymeni, hangi formayı seçersen seç, hangi oyuncuyu seversen sev, basketbolun bir parçası olmaya devam etmeni diliyoruz. Bizden bu kadar. Önümüzdeki çekilişlerde görüşmek üzere. YouTube kanalımızda içerikler yağmaya devam edecek. Playoff'lar zamanında oldukça fazla maçın ardından programı çekeceğiz. Sabahleyin direkt yayında olacağız. Herkesten önce, her şeyden önce ilk maçları yorumlayan biz olacağız. Herkese basketbol dolu günler diliyorum. Sevgiler.